Evet, merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba sevgili vagon dostları.
Evet, bugün <laughs> tekrar tekrar.
<laughs>
Sen o zaman şey yap, moderatörlüğü sen yap. Tamam mı?
Tamam.
Tamam, ben konuk oyuncu olayım.
Tamam peki.
Tamam. Evet.
Merhaba sevgili vagon severler.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sevgili kardeşim Halit'in bu süper yakışıklı B6'sına port bagaj monte edeceğiz ve port bagajla ilgili bilmemiz gerekenleri birazdan sizlerle paylaşacağız.
Evet, o zaman sen anlat, biz dinleyelim.
Peki, hadi bakalım. Evet sevgili vagon severler, birazdan bu büyük yakışıklımızın port bagajını nasıl monte edeceğiz? Alırken, takarken, kullanırken nelere dikkat edeceğiz? Bunların hepsini elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce sizlerle paylaşacağız.
Bu kayıtta. <laughs> Bu da şuradan abi, dur. Yukarıda. Red yazdı mı?
Yok.
Buyurun efendim.
<laughs> Selam sevgili vagon dostları, nasılsınız? Aracınıza bunu takarken şuna dikkat edin. Özellikle SUV araçlar, panel van araçlar, jipler. Aracınızın yüksekliğini port bagajla beraber hesap ederek kullanmanız gerekiyor.
Evet, önemli.
Garaja girdiğiniz zaman bazı garajların, kapalı garajların yükseklikleri genelde 2 metre 10 santim, 2 metre 20 santim civarlarındadır.
Evet, 2.10.
Ekipmanı koyduğumuz zaman yaklaşık zaten 1.80, 1.75, 1.80, 1.90 gelen bir SUV araç ya da bir jip bu port bagajla beraber 2.45, 2.50 seviyelerine kadar çıkacaktır.
Evet. Evet arkadaşlar, port bagajla ilgili merak ettiklerinizi, bize gelen soruları Levent abinin anlatımıyla dinledik. Sorularınız varsa lütfen yoruma belirtin. Kanalımıza abone olun. Station Wagon severleri kanalımıza ve sosyal medya platformlarımıza davet edin.
Evet.
Sizleri bekliyoruz. Son bir hatırlatma. Vagon artı bir dernek resmi statüyle artık sizlerle birlikte olacak. Yepyeni organizasyonlarla birlikte olacağız. Station'cılar neden bu arabaları seviyor? Biraz da bizim penceremizden bakın hayata. Belki de Türk halkına en uygun araçlardan biri station'lardır.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aslında gerçekten öyle değil miydi? Yani zamanının Torosları ve Kartalları aslında bunların ataları değil miydi?
Evet. Aynen, aynen, aynen.
En son ben bir şey ilave etmek istiyorum. Arkadaşlar, yükünüz sadece eşya olsun.
Yükünüz eşya olsun. Görüşürüz.